Yeni Açık'tan, Cimbom Manşet'ten hepinize mutlu, güzel bir gün diliyorum. Ben de bundan sonra bu programda Yakup Çınar'la birlikte yerimi alacağım. Tekrar hoş geldiniz. Yakup sen de hoş geldin. Ben de hoş geldim.
Sen de hoş geldin. Kemal'den sonra Kevser.
Evet. <laughs> Kemal'in sesinden sonra beni görmeye başlayacaksınız. Şimdi e, istersen hani bir başlamadan önce sıcak gündemlerimiz var ama e, yeni dönüşümden aslında bahsedelim. Yeni logomuzu zaten ekranda arkada görüyorsunuz. E, aynı zamanda yeni ekibimiz olacak. E, ekip daha da genişliyor. Sizler zaten vardınız. Yeni bir dönem başlıyor aslında.
Kesinlikle hani yeni açığın da isminden gidersek e, senin de söylediğin gibi yeni dönem, yeni iddialı projeler e, zamanla takip ettikçe görecekler zaten. Biz sadece ipucu verelim. Bundan sonra yeni açığı çok daha yakından takip etmeye devam etsinler. Özellikle sosyal medyada, aynı zamanda YouTube'da çok iddialı geleceğiz. E, takibe devam etsinler.
Peki hemen e, Galatasaraylar ekran başında hemen şöyle sıcak gündemle başlayalım. Bugün haberler çıktı. E, Fatih Terim, teknik direktör Fatih Terim Panathinaikos'la anlaştı. Neler söylersin süreçle alakalı?
Sürpriz. Yani net bir şekilde sürpriz. Fatih Hoca bir süredir çalışmıyordu zaten. Bu arada Suudi Arabistan'dan, Katar'dan, İtalya'dan birçok teklif geldiğine dair haberler vardı. Ama en sıcak gelişme dün yaşandı. Fatih Hoca'ya kısa süre önce Panathinaikos yetkilileri ulaştı, çalışmak istediklerini söyledi ve bugün Türkiye'ye geldiler hocayla bir buçuk yıllığına prensip anlaşmasına vardılar. Hocaya yakın kaynaklarla konuştuğumuz zaman yarın Yunanistan'a gidiyor. Panathinaikos Yunanistan Ligi'nde şu anda ikinci sırada. Biliyorsun Ergin Hoca oraya gitmişti.
Evet, evet.
Yani o da Galatasaray'ın efsanelerinden bir tanesi. Çok büyük başarılar elde etti ülkemizde ve kariyerine Yunanistan'da devam ediyordu. Fatih Hoca da bu teklife sıcak baktı açıkçası. Çalışmak istediğini herkes biliyordu. Zaman zaman milli takımla da adı geçiyordu. Galatasaray'ın efsane ismi, Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en önemli teknik direktörü. Yunanistan'da bu kez göreve başlayacak. Dediğim gibi bir buçuk yıllık anlaşma, prensip anlaşmasına vardı. Yarın gidiyor ki hocanın sosyal medyaya düşen kısa bir açıklaması da var.
Hemen okuyayım istersen onu da. Ertuğrul Özkök'e şöyle diyor. E, evet doğrudur, Panathinaikos'la anlaştım. Dün anlaştık. Yarın sabah da Atina'ya gidiyorum. Öğleden sonra da idmana çıkıyorum. Çok hızlı her şey Yakup.
Evet ama e, muhtemelen çok ciddi bir teklif geldiler. E, herkes için sürpriz olabilir ama Panathinaikos da sonuçta Yunanistan'ın önemli kulüplerinden bir tanesi. Hoca e, yıllar önce Fiorentina'da daha önce görev yapmıştı. Sonrasında orada başarılı geçen dönemin ardından Milan Teknik Direktörlüğü yapmıştı.
Evet.
Vizyoner bir isim. Yıllarca Galatasaray'da çok büyük başarılar yakaladı. Aynı zamanda A milli takımda tarih yazdı. Şimdi de e, Panathinaikos'ta olacak. Artık orayı da çok daha yakından takip edeceğiz. Bir kez daha paylaşalım. Yarın sabah hoca e, Yunanistan'a gidiyor. Ekibinde Necati Ateş olacak. Muhtemelen Türkiye'de daha önce çalıştığı birkaç isim daha olacak. Muhtemelen yarın akşam antrenmana falan bile çıkacak. Çok hızlı gelişti.
Evet.
Panathinaikos bu arada A E K'dan sonra ikinci sırada şu anda. Önemli bir kulüp. Yunanistan'ın önemli kulüplerinden bir tanesi. E, hoca tabii ki e, tecrübesini konuşturacak orada. E, mutlaka bundan sonraki süreçte Türkiye'den transferler gerçekleşecektir o tarafa doğru.
Evet, evet.
Bunların hepsi konuşulacak. Ama hoca için tabii ki ayrı bir heyecan. Galatasaray taraftarı da şu anda sosyal medyada en çok bu konuyu konuşuyor. E, net bir şekilde sürpriz oldu hepimiz için. Umarız hoca için başı, e, hayırlı olur ve hani başarılı olacağından da kimsenin şüphesi yok açıkçası.
Umarım. Bu arada on Ocak'ta da Olympiakos derbisine çıkacakmış hoca. Yani aslında on dört gün sonra da çok büyük bir maça çıkacak Panathinaikos'la.
Hoca alışık.
Evet.
Yani hocanın biliyorsun klasik bir tavrı var zaten. O yüzden çok problem edeceğini sanmıyorum. Yunanistan'da futbolu seven, bizim gibi Güneyliler çok yakından takip eden, özellikle inan, inanılmaz bir taraftarı var zaten.
Tribünleri çok ateşli.
Ergin Hoca'dan sonra Fatih Hoca'yı da çok yakından takip etmeye çalışacağız.
Başarılar dileyelim şimdiden. Şimdi hemen e, derbiye geçelim. Aslında yani bilmiyorum e, derbiden beklediğinizi aldınız mı ama ben maçı da yerinde de izledim. Gerçekten sıkıcıydı yani derbi. Hiçbir şey vaat etmedi. Zaten maçta bir tane isabetli şut var. O da Galatasaray'ın şutu. Yani sen ne düşündün bilmiyorum ama ben gerçekten Yakup izlerken çok hayal kırıklığına uğradım.
Herkes için hayal kırıklığı oldu. Bunda tabii ki teknik direktörlerin biraz böyle kaybetmeyelim psikolojisi vardı. Hem İsmail Kartal'da, özellikle İsmail Kartal'da. Bir de son beş derbi, yani bu derbiden önceki son beş derbinin üçünü Galatasaray Kadıköy'de kazanmıştı. Bir maç berabere bitmişti. Sadece iki bin yirmi iki yılındaki derbiyi Fenerbahçe kazanmıştı. Bu kadroyu Fenerbahçe Galatasaray'ı yenmek için, aynı zamanda şampiyon olmak için kurdu. Önemli yıldızlar vardı. Fred tabii ki eksiklik ama bence Fred Fenerbahçe için nasıl önemli bir eksikse Galatasaray için de Davinson aynı şekilde. Çünkü sezon başından beri inanılmaz performans ortaya koymuştu. Galatasaray savunmasının özellikle ön tarafa çıkmasında, hatta şöyle söyleyeyim, Kaan Ayhan bu derbide neden oynamadı diye soranlar varsa Davinson Sanchez oynamadığı için. Çünkü Nelson oyun kurmada sıkıntı yaşayabilen bir oyuncu. O yüzden Kerem Demirbay'ı tercih etti ki derbinin de iyi performans gösteren oyuncularından bir tanesiydi. Kimseyi çok memnun etmedi bu derbideki futbol. Dediğin gibi hani bir tane şut vardı. Galatasaray aslında savunma anlamında e, istediğini yaptı. Buradan özel bir bilgi de paylaşalım. Muslera maç sonunda soyunma odasında böyle biraz isyan ediyor açıkçası. Hani özellikle işin savunma tarafını ve orta saha kısmını biz yaptık. Hı hı. Ama ilerideki oyuncular o istenilen verimi sağlayamadı.
Ki daha önceki derbide Icardi oyuna girdikten sonra iyi performans ortaya koymuştu. Icardi'de ciddi anlamda şu son dönemdeki sakatlıktan sonra bir düşüş var.
Düşüş, evet.
Şunu da öğrendim. Icardi'nin ayağında artık iğne yapacak yer kalmamış.
Hmm.
Ya bu ciddi bir şey. Performansının düşmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi. Şimdi Icardi sezon başında takıma geç katılmıştı. Zaten istediği seviyede antrenman yapamamıştı ama sonrasında on beş gol, şu an gol krallığında. Edin Dzeko ile birlikte lider durumda ama son haftalarda bir düşüş vardı o sakatlıktan sonra. O performansı da göremedik. En az iki hafta dinlenmesi gerekiyor ama bir türlü fırsat olmadı.
Neden dinlendirilmiyor?
Ya işte muhtemelen hani Okan Hoca güveniyor oyuncuya. Hani yetmiş dakika seksen dakika hiçbir şey yapamasa bile Icardi çıkar bir yerden golü atar. Ki yaptığı maçlar da oldu. İşte Antalyaspor maçı o maçlardan bir tanesiydi. Ama hani performansındaki düşüş açık ve net bir şekilde görülüyor. Icardi gününde olsaydı Galatasaray o derbiyi kazanırdı. Onun dışında tabii ki derbiyle ilgili e, söyleyeceğimiz şeyler var. Yönetim mesela derbi öncesinde e, futbolcuların maaşlarını yatırıyor. O anlamda hazır kafada gidiyorlar. E, derbiyle ilgili olumsuz söylenecek şey şu. Biliyorsun Galatasaray taraftarı üç yıl aradan sonra oraya gittiler.
Evet.
Ve e, orada bir ses sistemi kurulmuştu.
Evet.
Ciddi anlamda bunu hani Fenerbahçelisi de eleştiriyor. İnsanlık dışı bir olay. Saatlerce aynı şarkıyı dinlet-, dinlettiriyorlar. Bu e, Mihriban'dan çevrilen Öyle Bir Sevda Ki şarkısı var ya.
Evet.
Bugün konuştum mesela tribünde maçı izleyenlere. Şu an diyor gruplarda o şarkı dönüyor ve hala mırıldanıyoruz diyorlar. Bu yanlış bir şey. Daha önce Galatasaray tribünlerinde yapılmıştı. Beşiktaş tribünlerinde yapılmıştı. O yüzden e, bunu reva görmemeleri gerekiyor deplasman taraftarına. Çok yanlış bir olay. Umarız son olur.
İki taraf için de söylüyorsun değil mi bunu?
Kesinlikle yani bunu daha önce Galatasaray da yapmıştı. Beşiktaş evet, yapmıştı derbide. Evet, bunu net bir şekilde söyleyelim ki o rahatsızlıktan dolayı Galatasaray yönetim Fenerbahçeli yöneticileri arıyorlar. Diyorlar ki hani taraftar ciddi anlamda rahatsız. Bu sesi kısma ihtimalimiz yok mu? Bir süre kısıyorlar ama ondan sonra tekrar açılıyor. Bu konuyu özellikle belirtmek istedim.
Hatta şeyden sonra da maçtan sonra hani herkes çıktıktan sonra deplasman tribünü bir süre daha bekliyor ya orada. O sırada da çalmaya devam ediyor.
Ça- çalmaya devam ediyorlar.
Evet.
Oraya bir sesçi gidiyor. O ses sisteminin başında bekliyor ve hani keyfine mi göre artık bilmiyorum, istediğinde sesi yükseltiyor ve bu şarkıyı bütün Galatasaray taraftarına ezberletiyorlar.
Şimdi tabii e, derbide çok tartışılan e, bir pozisyon oldu. Yani zaten derbide konuşulacak şeyler aslında hiçbir şey yoktu ama sonrasındaki açıklamalar, işte her iki taraftan da gelen açıklamalar ve bir pozisyon özellikle. Hatta bir tane daha var, o da Fenerbahçelilerin iddiası yine. Nelson'un pozisyonu.
Ama o onun onun mon- montaj olduğunu söyleyelim.
Orada montaj olduğunu da evet, e, onu da belirteceğim. Söyle, evet o da söyleniyor. Yani Ne diyorsun o pozisyonla ilgili? Dzeko, Icardi.
Ben bir şey ben bir şey ben bir şey söylemiyorum. Hakem hocalarına bakıyorsun. Yani futbol kamuoyunun yüzde sekseni, yüzde doksanı bu pozisyonun penaltı ve kırmızı kart olduğunu görüyor. Ama bak bunda bütün kulüplerin payı var. Galatasaray'ın da var. Hakemler üzerinde öyle bir baskı oluşturuldu ki artık doğru karar veremez hale geldiler. otuzuncu dakika o pozisyon Edin Dzeko için olsaydı penaltı kırmızı kart verilmeseydi çok farklı yerlere gidebilirdi olay. Net bir şekilde herkes görüyor. Penaltı, kırmızı kart. E verdiğin zaman ne olacak? Maçın direkt senaryosu değişecekti. Hı hı. Maç böyle bitmeyecekti. Galatasaray on kişi kalan Fenerbahçe'ye karşı daha farklı oynayacaktı. O yüzden e, bu hakem kararları böyle konuşulmaya devam edecek. Net bir şekilde bir hakem hatası var orada. Hakem görmedi. V A R da mı görmüyor? Şimdi yayıncı kuruluş da sıkıntı.
Aslında oradaki asıl, asıl sorun o sanıyorum ki yani hani V A R'ın çağırmaması.
Müdahale etmesi gereken bir pozisyon ama.
Evet, hatta şu söyleniyor işte, Erden Timur sanıyorum söylemişti. Hani yirmi altı kamera var ama görüntülerin yeteri kadar gitmediği konuşuluyor diyoruz demişti.
O da şöyle, yayıncı kuruluşun son dönemde işte e, kalite düştü maalesef. Artık onlar da Türkiye'de benim anladığım çalışmak istemiyorlar. Eskiden ülkedeki en iyi yönetmenler, en iyi sesçiler, en iyi kameramanlar görev yapıyordu. Şimdi yayıncı kuruluş tarafı da diyor ki biz bu maça hani objektif olsun diye Katar'dan yönetmen getirdik.
Hı hı. Yönetmen, evet.
Ama şunu söyleyeyim, yani bizim çalışan arkadaşlarımız var. Adam diyor ki İngilizce konuşuyor, kameraman anlamıyor. E şimdi neyini konuşacaksın? Maalesef durum böyle. Ligin premier maçı Fenerbahçe Galatasaray derbisi, futbol kalitesi zaten kötüydü. Teknik direktörler. Ben bir Fenerbahçeli olsaydım üzülürdüm. En başta söyledim ya, bu kadroyu çünkü sen Galatasaray'ı yenmek ve şampiyon olmak için kuruyorsun. Ama yenebilecek reaksiyonu gösteren oyuncular yok. Bunu sadece Fred'e bağlarsan o zaman başındaki teknik direktör tartışılır. Dört gün sonra Cuma günü bir derbi daha var. Umarız ha, orada olacak.
Fred orada olacak mesela.
O zaman göreceğiz.
Hı hı.
Daha farklı olacak. Galatasaray da çok daha farklı çıkacak. Çünkü maç Kadıköy'de değil. Kadıköy'de oynamak gerçekten zor ama o psikolojiyi artık Galatasaraylı oyuncular atmıştı son beş yılda. Umarız Katar şey Suudi Arabistan'da çok daha iyi bir derbi mücadelesi, daha, daha böyle e, zevkli bir mücadele, gollerin olduğu, pozisyonların olduğu bir mücadele izleriz.
Hani e, sen dedin ya aslında iki takım da özellikle Fenerbahçe tarafı diye yorumladın, hani e, kaybetmeyelim diye çıkıyor, biraz daha hani savunma odaklı e, çıkıyor diye. Ya bu maçı özelinde söylüyorum. Süper Kupa'ya mı acaba kendilerini biraz daha e, sakladı iki takım da?
Ben sana sorayım o zaman. Ligdeki maç mı daha önemli, Süper Kupa mı?
Yani bilmiyorum hangisi önemli.
yüzde yüz ligdeki daha önemli.
Ama orada da bir kupa alıyorsun direkt.
Ya alıyorsun ama şampiyonluk yarışı var burada.
Alıyorsun ve gidiyorsun.
Tamam, o maç önemsiz değil ama ligdeki maç çok daha önemli. Ve Kadıköy'de Galatasaray'la oynuyorsun.
Peki öyle bir psikoloji olmuş olabilir mi? Ya bu var mı sence?
Hiç sanmıyorum, hiç sanmıyorum.
Peki.
O zaman Süper Kupa maçındaki on biri senden, muhtemelen on biri dinleyelim.
Bir ke şöyle maçla ilgili şunu söyleyeyim. Kadro çok değişmeyecek hı hı. bence. Ben çünkü Kadıköy'deki maçtan önce de söylemiştim. Ee, Ziyech ve Icardi aynı anda sahada olursa Galatasaray fiziksel olarak sıkıntı yaşayabilir diye. Yaşadı mı? Biraz yaşadı ama bu kez deplasmanda ben Ziyech'in olduğu bölgede bir değişiklik bekliyorum açıkçası. Daha net değil. Fenerbahçe derbisinin ardından, Kadıköy'deki derbinin ardından hemen çalışmalara başladı Galatasaray. Oradaki karşılaşmaya da hemen hemen benzer bir on bir ile çıkacak. Kalede Muslera olacak. Hı hı. Savunma değişmeyecek. Davinson Sanchez bu maçta da oynayamıyor. Sakatlığı devam ediyor. Bu arada hani iğneyle oynayamaz mı diye düşünenler mutlaka vardır ama oynarsa bu kez riske girer. Çünkü Danimarka'daki o Kopenhag maçında oynadı ve sakatlığı nüksetti. Şimdi e, derbide oynayamıyor. O yüzden bir sonraki derbide de oynamayacak. Savunma Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim, Barış Alper Yılmaz. Bence derbinin ilk yetmiş dakikasında sahanın en iyilerinden bir tanesiydi. Onu söyleyelim. Önlerinde yine Kerem Torreira olur. Kerem de beklentilerin üzerinde bir performans ortaya koydu. Yine on numarada Mertens. Sağ tarafta bu kez Ziyech'in yerine Tete'yi bekliyorum. Sol tarafta Kerem Aktürkoğlu. Forvet'te de Icardi oynar.
Kupayı kim alır sence?
Kim alır? Ee, yani zor maç olacak ama ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Bu kez daha rahat gidecekler. Bir de e, Fenerbahçe şeyi düşündü. Yani savunmayı düşündü. Bu maçı hani evet kazanmayı tabii ki istiyorlardı ama hani berabere bitse de sıkıntı olmaz havasındaydılar. O yüzden bu maçta Galatasaray'ın daha hırslı olacağını ve e, finallerin takımı Galatasaray. Yani lig tamam ama ben Galatasaray'ın orada kazanacağını düşünüyorum.
Ya benim tek beklentim bu maçtan sıkılmamak. <laughs> Gerçekten sıkılmadan şöyle bir derbi izleyelim yani, onu istiyorum.
Yok, sıkılmayız muhtemelen.
Peki o zaman şimdi transfer dönemi yaklaşıyor. O tarafa doğru birazcık e, bakalım. Özellikle e, sol bek konusu. Sol bek konusunda son durum ne? Geçen isimler. Hangi isimler?
Geçen hafta karşımda Kemal varken Angelino defteri Galatasaray'da kapandı demiştik. Hı hı. Gerçekten Adana Demirspor maçı ve Fenerbahçe maçının kadrolarına alınmadı. Galatasaray'da Angelino dönemi bitti. O bölge için konuşulan isim Bradley Locko. yirmi bir yaşında Fransız. Ee, Galatasaray'ın ilgilendiği ve e, şu anda resmi resmi görüşmelere başladığı bir oyuncu. Daha önce de söylemiştik. Oyuncu tarafına ulaştığımızda bu bilgileri doğruluyorlar. üç dört milyon euroyu Galatasaray bu transfer için gözden çıkarmış durumda. Gelecek vadeden bir oyuncu, Fransa U yirmi bir milli takımda oynamış bir oyuncu. Sacha Boey benzeri bir profil. Hatta Sacha Boey'dan daha iyi olabilecek potansiyele sahip bir oyuncu. Adaylardan bir tanesi. Onun dışında Rıdvan Yılmaz. Daha önce Beşiktaş forması giymişti. Şu an Glasgow'da.
Onun da kiralanma ihtimali söz konusu. Çünkü Kazımcan'dan da istediği performansı Galatasaray alamadı. Şu anda konuşulan iki sol bek, biri Bradley Locko, diğeri de Rıdvan Yılmaz. on bir Ocak'ta transfer dönemi başlıyor. Galatasaray'ın ilk transfer yapacağı bölge sol bek bölgesi. Dediğim gibi bu oyuncular için şu anda görüşmeler devam ediyor. Transfer dinamik bir süreç. Bu oyuncular olacak diye net bir şey yok ama Galatasaray yönetiminin dediğim gibi görüştüğü isimler bunlar.
Bu arada şunu da hatırlatalım. Burada bol bol yayın yapacağız transfer döneminde de, mutlaka takipte kalın.
Canlı yayınlar, son dakikalar acayip.
Evet. Alev alev. Çok seviyorum ya transfer dönemlerini. Çok çok hareketli geçiyor. Şimdi o zaman Boey'den bağlayayım. Ee, Sacha Boey'e teklif geldiği yönünde haberler var. İngiltere basında da yer aldı. Ben Manchester United'ı gördüm mesela. Ee, orada bir teklif durumu var mı? İzlemeye geldiler mi gerçekten derbiye?
Sacha Boey konusuna girerken şu cümleyle giriyorum. Galatasaray taraftarını üzebilecek haberlerden bir tanesi. Ama Galatasaray yönetimi geçen sezondan beri Sacha Boey'un sözleşmesini uzatmaya çalışıyor. Ama Sacha Boey çok sıcak bakmıyor. Hala dört yüz elli beş yüz bin euroya oynuyor. Hatta Galatasaray yönetimi iki milyon euroluk bir teklif yaptı. Hı hı. Toplamda şu anda bir buçuk yıllık sözleşmesi var Galatasaray'la. Galatasaray hem iyileştirme yapmak istiyor hem de o sözleşme süresini uzatmak istiyor. Ama Sacha Boey şu ana kadar çok sıcak bakmadı. Devre arasında sürpriz bir Sacha Boey ayrılığı gelebilir. Benim aldığım istihbarat Arsenal ve Manchester United yakından takip ediyor. Galatasaray'ın da yirmi iki milyon euro civarında bir rakama devre arasında bu ayrılığa sıcak bakabileceği yönünde. Çünkü sıkıntı şu, güzel rakam ama hani daha yukarılara da çıkabilir tabii ki.
Güzel rakam değil mi?
Şimdi yazın da Sacha Boey'u satamazsan bu sefer bedava gitmesi söz konusu olabilir. O yüzden bir hamle yapman gerekiyor. E, Sacha Boey da şu anda dünyanın her takımında oynayabilecek potansiyele sahip bir oyuncu. Galatasaray tabii ki B planı da düşünüyor. Şimdi Sacha Boey gittiği yerine kim gelecek? Zeki Çelik gündemdeki isimlerden bir tanesi. Roma'da forma giyiyor. Roma'ya yakın kaynaklarla konuştuğum zaman yedi sekiz milyon euroya Zeki Çelik'i satabilirler. Ama Zeki Çelik'e yakın kaynaklar da şunu söylüyor. Zeki devre arasında ayrılmak istemiyor. Hani bir ayrılık söz konusu olabilir ama devre arasında bu durum şimdilik kolay gözükmüyor diyorlar. Onlar da aslında stoper arıyorlar. Yani Mourinho stoper arıyor. Şimdi Galatasaray'da devre arasında gidebilecek oyunculardan bir tanesi de Nelson. Davinson Sanchez döndüğü zaman yine oynayamayacak. Şimdi biraz da kıpırdadı, derbide oynadı.
Düşünüyorum, şöyle düşünüyorum. Hani Nelson Zeki Çelik takası olabilir mi diye. Oradaki kaynaklara da sorduğum zaman bu biraz mümkün gözüküyor. Bu arada Çağlar Söyüncü ile de ilgileniyorlar. Roma ilgileniyor. Hani Nelson olur olmaz bilmiyorum ama e, Sacha Boey giderse eğer o bölgeye bir Türk oyuncu transferi Galatasaray sıcak bakıyor. O adaylardan bir tanesi Zeki Çelik. Roma satmaya sıcak bakıyor yedi sekiz milyon euroya ama Zeki şu an için Türkiye'ye gelmeyi düşünmüyor. Bir kez daha aynı cümleyi kuracağım. Transfer dinamik bir süreç. Bunların hepsi yaşanabilir.
Bakalım ama bu iyi haberleri üzer Galatasaray taraftarını.
Üzer ama Galatasaray'ın bir şekilde artık e, oyuncu satışından da para kazanması gerekiyor. Nelson'dan, işte e, Barış Alper Yılmaz yine konuşulan isimlerden bir tanesi. Net teklif yok. Sacha Boey bunlardan bir tanesi. Hani bir taraftan evet şampiyonluk yarışı içinde olmanız gerekiyor. Bir taraftan da evet bu sezon rekor gelirler elde etti Galatasaray. Hem sponsorluklardan hem tribün gelirlerinden hem forma satışından ama bir taraftan o oyuncu satışında doğru yapmanız gerekiyor. E, sol beke düşünülen o Bradley de mesela aynı e, proje gibi gözüküyor. Benzer bir proje gibi, gibi gözüküyor. Benim için dediğim gibi sürpriz olmaz Sacha Boey ayrılığı.
Transferde konuşacağımız başka bir isim var mı?
Başka isim var mı? Orta saha. Orta saha ile ilgili de ipucu verelim. Hani mutlaka iki tane orta saha transferi yapacak Galatasaray. Ee, Sergio Oliveira'nın sakatlığı var. Hı hı. Muhtemelen sözleşmesi dondurulacak. Yani sezon sonuna kadar forma giyme şansı yok gibi gözüküyor. Olsa da son bir iki aya yetişecek. O yüzden e, bir de Ndombele'yi göndermeyi düşünüyor Galatasaray. Menajerlerini çağırdılar Türkiye'ye, görüştüler. Kendisine takım bulması gerektiği söylendi. Bu Ocak ayından sonra daha net bir şekilde konuşulacak. Orta sahaya mutlaka Galatasaray transfer yapacak. Bir ipucu vereyim. Tabii. Netleştirdikten sonra önümüzdeki hafta da paylaşırız. Brezilya'da forma giyen genç bir orta sahayla Galatasaray görüşüyor. Hı hı. İsmini biliyorum zaten ama bu yayında paylaşmayacağım. Daha da netleştirdikten sonra, Tabii. teyit ettirdikten sonra önümüzdeki hafta paylaşırım. Ndidi Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden bir tanesi. Leicester City oyuncuyu satmaya sıcak bakıyor. dört milyon euro beklentileri var ama oyuncu diyor ki ben yazın ayrılayım takımdan. Hı hı. Gittiğim takımdan imza parası alayım. Bir de Højbjerg var. Bunu da ki sezon başında Galatasaray'ın girişimde bulunduğu oyunculardan bir tanesiydi. Tottenham'da süre alamıyor. Deneyimli ve önemli bir futbolcu. Üst düzey kalitede A plus bir orta saha. Bu oyuncuyla alakalı da sezon sonu şey devre arasında transfer dönemi başladıktan sonra açıkçası girişimler olabilir.
Yani totalde kaç transfer diyoruz aslında?
En az dört tane transfer yapacak. Yani bir sol bir sol bek, Sacha giderse sağ bek, iki tane de orta saha transferi yapmayı düşünüyor Galatasaray.
Hadi bakalım. Heyecanla bekliyoruz. Peki, şimdi e, ilk yarı Geride kalıyor sezonun ilk yarısı. Bir oyuncuları puanlayalım mı? Bir on üzerinden bir puanlama yapalım. Bu arada sizler de lütfen yorumlara yazın. Ee, hani hepsini puanlayamasanız bile puanlamak istediğiniz oyuncuları yazın. Ee, şunu da belirtmek istiyorum. Ben gerçekten hani yaptığım bütün yayınlarda yorumları okuyorum. Gerçekten hepsini okuyorum. Muhakkak yorumlarınızı eksik etmeyin. Çok merak ediyorum sizlerin neler düşündüğünü. O zaman başlayalım.
Ben bir kere söz konusu Galatasaray olunca biraz böyle bol keseden veriyorum puanları, onu söyleyeyim.
Ama adil ol, adil ol lütfen.
Yeni, yeni, <laughs> yeni açık izleyicileri alışık buna. Şu bilgiyi de paylaşayım. E, kaynamasın arada. Galatasaray Süper Kupa maçından sonra üç gün izin yapacak. Futbolculara üç gün izin verilecek. Tatile gidecekler. Sonrasında e, Ziyech, Zaha ve Bakambu Afrika Kupası'na gidecek. Bir ay boyunca takımda olmayacaklar. O bilgiyi de paylaşalım. yedi Ocak'ta da Galatasaray ikinci yarıya Konyaspor maçıyla başlayacak.
Yani yirmi dokuzunda kupa, birine kadar izinli olacaklar.
Doğru.
Tamam. Peki başlıyoruz o zaman. on üzerinden puanlama. Muslera, Günay,
sekiz, yedi. Az oynadı ama öz oynadı. İyi performans ortaya koydu.
Boye, on vereceğin yok mu acaba?
dokuz,
Abdülkerim, Kaan Ayhan, Nelson, Angelino,
sekiz buçuk, sekiz, yedi, üç buçuktan dört, sekiz, üç, evet.
Sanchez, Kazımcan, üç, Torreira,
Torreira sekiz buçuk, altı, yedi, yedi, beş, sekiz, sekiz buçuk, dokuz, yedi, yedi buçuk, yedi, sekiz, yedi buçuk.
Oliveira, Kerem Demirbay, Ziyech, Ndombele, Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu, Icardi, Mertens, Tete, Zaha, Bakambu, Halil Dervişoğlu.
Az oynadılar ama öz oynadılar. Halil de öyle, Bakambu da öyle. on kime verirdim? Icardi derbide gol atsaydı Icardi'ye on verirdim. Son haftalardaki düşük performansından dolayı vermedim. Ama onun dışında adaletli bir puan dağılımı yaptığımı <laughs> düşünüyorum. Beklentilerin altında kalan iki oyuncu var bence.
Aha.
Bir tanesi Ziyech, bir tanesi de Zaha. Bu iki oyuncudan birinin de devre arasında Galatasaray'dan ayrılabileceğini söyleyeyim. Eğer Arabistan'dan ciddi teklif gelirse Ziyech zaten kiralık. Ama Zaha için gerçekten böyle on beş yirmi milyon euroluk bir teklif gelirse Zaha'nın satılacağını düşünüyorum.
Bakalım. Son olarak Okan Buruk.
dokuz.
Peki. Sizler de lütfen yazın e, yorumlarınızı. Sizler de puanlamak isterseniz eğer. İlk yayınımızı tamamlamış olduk. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Senin de ağzına sağlık. Şunu söyleyelim. Hani birçok özel bilgiyi paylaştık. Yayınımızı beğenirlerse, aynı zamanda Yeni Açık YouTube kanalına abone olurlarsa seviniriz. Burada gerçekten hani Fenerbahçe ile ilgili, Galatasaray ile ilgili özellikle maçlardan sonra çok flash isimler olacak. Sadece ee, biz ipucu verelim. Bizi takip etmeye devam etsinler.
Gerçekten güzel bir yapılanma, bir yenilenme söz konusu. Yeni logomuzla, yeni stüdyomuzla burada olacağız sizlerle. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.